Allah Celle Celaluhu her insana baba, anne, kardeş, amir, memur, yönetici, devlet başkanı, yani bize adalet deyince sadece devletin başkanının adaleti, yöneticinin adaleti aklımıza geliyor. Hayır, bir baba da yöneticidir. En son dersimizde arz ettim size. Ne diyordu? Bir e, sahabeden bir zat, ya Resulallah şahit ol, işte bu oğluma şu malımı verdim diyordu Efendimiz Aleyhisselam'a. Şahit ol ya Resulallah, bu malımı bu oğluma verdim. Bir köle söz konusu. Peygamber Efendimiz de ona, başka çocukların var mı? Başka, bu oğlundan başka çocukların var mı? Var ya Resulallah. Her birine bu çocuğuna, bu oğluna verdiğinin aynısını verdim mi? Vermedim ya Resulallah deyince Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o zaman beni zulme şahit tutma buyuruyordu. Hatırlıyorsunuz bunu. Düzenli takip edenler bir hatırlarlar. O zaman beni zulme şahit yapma. Ben adil olmayan bu muameleye şahitlik yapamam şeklinde cevap veriyordu o sahabesine, o arkadaşına. Dolayısıyla adalet deyince sadece yönetici diye bildiğimiz, idareci diye bildiğimiz insanların adaleti değil, elbette onların adil olması da olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecektir adil yönetici. Ama baba da çocukları arasında adalet gösterecek. Efendim bir kurumda müdür olan çalıştırdığı e, çalışanlar arasında adaletli davranacak. Efendim kardeşleri arasında bir insan adaletli davranacak. Çocukları arasında adaletli davranacak. Komşuları arasında adaletli davranacak. Dolayısıyla adalet en büyükten en küçüğe her birimizi ilgilendiren kavramlardan bir tanesidir. Akrabalar arasında da adaletli olmamız gerektiği zaten anlaşılan hususlardan bir tanesidir.